Regaib kandiliniz mübarek olsun sevgili dostlar. Ee, umarım bu mübarek gecede, duaların kabul edildiği bu gecede tüm dualarınız kabul olur. Aslında çok ilginç bir eş zamanlılık. E, astrolojik olarak da bu gece e, Ay Neptün'le kavuşuyor Balık burcunda. Çok da böyle maneviyatı anlatan bir kavuşum bu. E, kandil gecesi olması çok e, bence çok anlamlı oldu bu noktada. Evet sevgili arkadaşlar, daha fazla uzatmadan hemen günlük yoruma geçmek istiyorum. Ama e, bugün biraz şey yapacağım, bir farklılık olacak. Sadece bir gün değil, sadece cuma günü değil, cumartesi ve pazarı beraber yorumlamak. Birlikte yorumlamak istiyorum. Çünkü aslına bakarsanız gökyüzündeki pozisyon böyle tek günlük değil de aslında bütün hafta sonuna kadar o zaman dilimini kapsayacak şeklinde, nasıl desem böyle örülmüş bir ağ şeklinde gözüküyor. O yüzden üç günü birden yorumlayalım bu seferlik. Hafta sonu o yüzden beni görmeyeceksiniz. Ben de ufak bir mola vermiş olurum. Ona da ihtiyacım var açıkçası. E, hadi başlayalım mı o zaman? Hemen size haritayı göstermek istiyorum sevgili dostlar. Evet, şimdi Cuma günü ayın kaçı? Önce onunla başlayalım. dört Şubat Cuma gününü anlatmaya başlıyoruz şimdi ve peşinden gelen cumartesi ve pazar günü de kapsayacak şeklinde bakalım gökyüzünde neler var. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle Cuma günü e, Ay Balık burcunda yirmi dört derecede güne başlayacağız. Burada e, biraz kötücül etkilere sahip olan bir sabit yıldız var, Markab. E, onu anlatacağım birazdan. Bunun enerjisiyle güne başlayacağız. E, fakat güzel açılarla başlıyoruz. E, Merkür'le destekleyici bir açı var ayın ve Plüto'yla en son bir açı aldıktan sonra ay boşluğa geçecek. Ee, daha sonra da e, akşam saatlerinde Ay Koç burcuna geçmiş olacak. Bu arada diğer gezegenler ne durumda? Mars Jüpiter'le olumlu sekstil açıda. Ee, bunun detayını da anlatacağım. Ee, Venüs Oğlak burcunda ilerlemeye devam ediyor fakat henüz çok çok yavaş hızı. Ee, Merkür S Cuma Cumartesi ve pazar günü Merkür artık düz hareketine geçmiş olacak ve Merkür Retrosu bitmiş olacak. Bu iyi bir haber ama gölgeli günleri tabii ki devam edecek. Orada çok yavaş olacak. Merkür hala aynı derecede olmuş olacak hafta sonu boyunca. Ve en önemli etki tabii bizim bu üç günü hissettirecek Güneş-Satürn kavuşumu sevgili dostlar ki normalde astrolojide yılın en zorlayıcı günleri ne zaman işte Güneş'in Satürn'e kavuştuğu ya da kare karşıtı yaptığı e, günler olur sevgili dostlar. O zaman hadi gelin bütün bunlar ne anlama geliyor, bizi neler bekliyor beraber değerlendirelim. Evet, kamerayı da çevirdikten sonra öncelikle ayın pozisyonuna başlayalım. Şimdi cuma sabah dediğim gibi Markab sabit yıldızından enerjiyi enerjiyi alarak tüm güne yayacak ay. Nasıl bir enerji? Şimdi Markab aslında Pegasus'u temsil ediyor. Ee, hani o bahsettiğimiz Algol tutulmasını hatırlarsınız. Medusa'nın aslında çocuğu Pegasus. Ee, Medusa öldürülürken e, doğan bir çocuk. Onun hikayesine şimdi girmeyeceğim. Biraz uzatır videoyu. Ee, ama orada işte annesi öldürülen annesini anlatan bir e, arketip var orada ve gözyaşları anlatan bir e, konu var aslında. Dolayısıyla Markab biraz da böyle üzüntü veren, e, gözyaşı veren ve depresyon veren bir yıldız. Birazcık böyle bir e, hani hoş olmayan etki yayılmış olacak tüm cuma gününe sevgili dostlar. Şimdi bunun dışında tabii güne baş Güne başlarken aslında ayın Merkür'le güzel bir açısı var ve öğlene doğru da Plüton'la güzel bir açısı olacak. Bu da e, Merküryen konularda belki de bize biraz böyle ufak tefek fırsatları verebilecek bir açı. E, biraz böyle kendimizi anlatmak, e, karşı tarafı daha iyi anlamak, empati kurabilmek belki bir noktada balığı da düşünürsek e, daha mümkün olabilir. Fakat tabii ki unutmamamız gerekiyor. Burada destekleyici bir açı var ama orada duran pozisyonda olan bir Merkür var. <clears throat> Dolayısıyla çok da kolay olmayacak yine de. Merküryen konular çok kolay kolay ilerleyemeyecek Cuma günü sevgili dostlar. Hep havada kalır aslında anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar. Başka güne, hatta mümkünse önümüzdeki haftaya bırakmanızı tavsiye ederim. Öğlene doğru Plüton'la yapacağı destekleyici açıyla beraber aslında ruhsal olarak biraz daha güçlü hissedebiliriz. Bu güzel bir destek diye düşünüyorum. E, duygusal olarak, ruhsal olarak biraz daha böyle hani o balıktaki ay çünkü çok hassastır. E, biraz daha en azından güçlü hissedebiliriz. Bu anlamda olumlu değerlendiriyorum.
E, tabii ki hani e, şeyi unutmamamız gerekiyor. E, Merkür duran tüm gün boyunca, hafta sonu da cumartesi ve pazar dahil olmak üzere bu e, ileri pozisyona geçse bile e, artık e, retrosu bitmiş olacak ama gölgeli günleri olacak Merkür'ün. O yüzden o Merküryen işleri gerçekten haftaya erteleyin sevgili dostlar. Çünkü bu hafta sonu çok elverişli değil. Bunun altını çizdikten sonra e, Merkür-Plüton kavuşumunu da hatırlatmak istiyorum sevgili dostlar. Çünkü e, son birkaç videoda devamlı bahsediyorum ama e, yine de belki yeni izleyenler olursa e, bilginiz olsun. Çok önemli bir kavuşum bu. Onun etkisini hissediyoruz yoğun bir şekilde. Zihnimizi çok karamsar yapan, aslında kafamızı karıştıran, e, böyle depresif bir hava veren bize ve çok net bir şekilde düşünemiyoruz aslında, böyle bir etki veren, e, çok manipülatif bir etkisi var. Manipülasyonların olabileceğini unutmayalım. Özellikle e, Cuma günü ama hafta sonu da dahil olmak üzere bunu unutmayalım. E, ona göre de temkinli olalım. Bütün Merküryen işlerde dediğim gibi birilerle görüşmeler yaparken, anlaşmalar yaparken ya da önümüze bir haber gelirse ki Merkür durağan, geçmişle alakalı bir takım haberler alabiliriz. Biraz Birazcık bu aldığımız haberleri bir süzgeçten şöyle geçirelim, hemen inanmayalım çünkü e, manipülatif bir takım işler olabilir işin içinde. E, sevgili arkadaşlar, saat, bunu hemen söyleyeyim, saat on iki kırkta ay boşluğa girecek ve e, akşama kadar, aslında on yedi elli altıya kadar, şunu yuvarlak aklımızda kalsın diye akşam altıya kadar ay boşlukta olacak arkadaşlar. Şimdi ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? E, hep hatırlattığım <laughs> size ama yeniden hani bu belki videoyu yeni izleyen olan biri olursa hatırlatmak istiyorum. Ee, YouTube kanalımda e, bununla ilgili çektiğim bir video var. Eski bir video. Orada çok ayrıntılı anlatıyorum. Ay boşlukta neymiş, nasıl etkiliyormuş, neler yapılmalı, neler yapılmamalı. O videoya mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Ee, şöyle çok kısa özetlemek gerekirse ay boşlukta olduğunda e, bizim için önemli işler varsa ya da önemli bir görüşmemiz, anlaşmamız, bir, bir yere imza atacaksak ki Merkür zaten durağan, e, fakat bir de ay boşlukta, e, burada hakikaten E, hani iki kişinin anlaşması neredeyse imkansız olur. E, dolayısıyla çok yanlış anlaşılmalar, bütün o yaptığımız işlerin havada kalması, somut bir e, sonuca bağlanamaması gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili dostlar. Önemli bir duyuru vesaire varsa e, sabah saatleri aslında tavsiye edebilirim sizin için. Yani on iki kırka kadar önemli hangi işiniz varsa halletmeye çalışın. Veya olmazsa artık akşam altıdan sonraya bırakın sevgili arkadaşlar. Ee, ve akşam altıdan sonra ne olacak? Ay Koç burcuna geçmiş olacak. Peki bu noktada neler var? Ee, Mars'la zorlayıcı açısı olacak cumartesi günü. Ama o Marsiyen enerjiyi biz cuma akşamından hissediyor olacağız. Çünkü Koç burcu zaten Mars'ın yönetiminde olan bir burç biliyorsunuz. Bu noktada biraz Mars'ın e, gökyüzündeki e, şeylerden bahsetmek istiyorum, istiyorum gezegen açılarından. Çünkü Mars'ın burada Jüpiter'le e, partil bir sekstil açısı var sevgili arkadaşlar ki normalde bu destekleyici güzel bir açı. E, hakikaten iradenizi kullanabilirseniz e, ve bu açıyı doğru bir şekilde kullanabilirseniz bu üç günü aslında oldukça verimli geçirebilirsiniz. E, fakat hemen söylemeliyim, bu böyle çok da kolay olmayacak. Sekstil açısı var Jüpiter'in, evet bu güzel. Fakat Mars deklinasyon dışı. Daha önceki videolarda da bahsettim ama tekrar altını çizmek istiyorum. Deklinasyon dışında olduğu için aslında Oğlak Burcu'ndaki Mars çok da dürtüsel olmayan, e, tam tersine güçlü, e, hedefe yönelik hareket eden, e, stratejik, e, oldukça böyle sağlam adımlar atan e, güçlü bir Mars Oğlak Burcu'nda. E, fakat şu anda deklinasyon dışı olduğu için çok dürtüsel davranıyor ve bizi de çok dürtüsel yapıyor ne yazık ki. E, biz de bu dürtüselliğe kapılırsak o zaman ne oluyor? O zaman işte bütün potansiyellerimizi, evet bütün potansiyellerimizi aslında çöpe atmış oluyoruz. Orada kendi kendimize engel oluyoruz. Aslında bir noktada kendi kendimizin düşmanı olabiliyoruz. Ee, o yüzden buraya çok dikkat etmek lazım bu üç gün içerisinde. Tam da güçten bahsetmişken benim de e, telefonumun şarjı bitiyormuş. Onun uyarısı geldi. O zaman hemen hızlanayım. E, anlatmak istediklerimi çok hızlı bir şekilde size aktarayım sevgili arkadaşlar. Şimdi Mars'tan bahsettik.
E, bunun dışında tabii en önemli açı aslında bütün bu önümüzdeki üç günü bizi çok en çok etkileyecek olan açı Satürn, Güneş-Satürn kavuşumu, e, yılın en zorlayıcı günleridir. E, dolayısıyla ona göre aslında hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çünkü hani kolektif etkilere şimdi girmeyeyim. E, ya orada zaten otorite figürlerin çatışması, baskılanma, engellenme, orada Satürn'ün daraltma prensibi çalışacak. E, birçok sıkıntı var aslında sevgili dostlar. Hiç içinizi karartmayayım ama bilin ki kolektif anlamında da e, hem çok Evet, hem çok soğuk e, olabilir, soğuklar gelebilir, hem e, deprem açısından tehlikeler e, oluşabilir. E, bunun dışında yani doğa birazcık böyle bu kavuşuma e, negatif e, tepki verebilir. Bunun dışında tabii ki e, siyasette çok yoğun hissedeceğimiz bir kavuşum bu. İnsanlar baskı altında kalır, e, isyanlara kalkışabilir. E, Yani kontrol mekanizması çok ağır çalışabilir. Birileri belki içeri alınabilir mesela gibi gibi çokça etki var aslında sevgili dostlar ama bizi bireysel olarak nasıl etkiler bu? Öncelikle ruhsal olarak gerçekten çatışmalı bir enerji olduğu için özellikle hayatımızdaki otorite figürleriyle ciddi anlamında büyük çatışmalar yaşıyoruz. Bunlar mesela işte eşimiz, babamız, bir aile büyüğümüz ya da bir yöneticimiz, patronumuz. Bizim için önemli olan bir kişi aslında saygı duyduğumuz ya da belli bir otorite sahibi olan hani hayatımızda. Bunun dışında tanıdığımız böyle nüfuzlu kişiler vesaire buraya dahil. Dolayısıyla bu tarz kişilerle bunların baskının altında hissedebiliriz. Buna böyle karşı çıkmak isteyebiliriz. Orada egoların çatışması yaşanabilir. Zor bir süreç. Yapmamız gereken ne bu, bu noktada? Özellikle de cumartesi günü artık Ay bir de Koç burcuna geçeceği için cuma akşamı geçiyor aslında Koç burcuna. Cumartesi, pazarda öyle. Ee, orada ruhsal olarak da çok hassas olacağız ve çok e, öfkeli olacağız. Kolayca öfkelenmek gibi bir e, böyle şeyimiz olacak. Ne denir? Meylinde olacağız açıkçası. E, bir de bununla beraber tabii e, Ay Koç burcuna geçtikten sonra e, oradan çünkü Oğlak'taki bütün gezegenlere sırayla kare açı yapacak. Dolayısıyla orada Mars'la kareyle yaptığında cumartesi sabah saatlerinde o sinir ve öfke durumları, e, ruhsal, duygusal olarak aldığımız yaralar orada, çünkü Ay e, Şiron'la da kavuşmuş olacak. Gerçekten duygusal olarak çok şey yara alabiliriz. E, daha sonra Venüs'le kare yapacağı için kendimizi böyle değersiz hissedebiliriz. E, çok üzülebiliriz. E, daha sonra da e, pazar günü mesela, pazar günüydü değil mi? Bir kontrol edeyim. Evet, pazar günü Ay Merkür'le kare yaptığında yine iletişim anlamında büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Birbirimizle iletişim kuramayacağız. Çok çok saldırgan olabiliriz. Bunun var. O da çok sert zaten, çok yani büyük duygusal krizleri anlatıyor. Ruhsal olarak gerçekten bizi çökertebilecek potansiyeline sahip bir açı. Bu nedenle sevgili dostlar, siz de yapabiliyorsanız eğer kendinize şöyle bir dinleme, dinlenme moduna alın. Hiçbir şeye karışmamaya çalışın. Birazcık böyle yorganın altına girin. Ve bu hafta sonunun bir an önce geçmesini bekleyin sevgili dostlar. Başka çare yok. Ee, gerçekten çok zorlayıcı deneyimler bekliyor bizi önümüzdeki üç gün içerisinde. Evet sevgili arkadaşlar, aşağı yukarı böyle üç gün bekliyor bizi, oldukça zorlayıcı bahsettiğim gibi. Ee, ona göre kendinizi birazcık hakikaten, hani şaka yaptım tabii, hani herkes keşke böyle bir dinlenme moduna geçebilse ama e, yine de farkında olup durumun e, sakin kalmaya çalışın, kontrollü kalmaya çalışın. Unutmayın, bakın o Mars'ın tek iyi açı zaten gökyüzünde Mars-Jüpiter destekleyici açı hafta sonu boyunca da geçerli olacak. Dolayısıyla o Mars'ı kontrol edebilirsiniz. O öfkeyi, o dürtüyü kontrol edebilirsiniz. Aslında oldukça verimli e, zaman zaman geçirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben hepinize, hepimize aslında e, o Mars'ın kontrolünü elimize şöyle almayı diliyorum. E, ve bunu söyledikten sonra da sizinle vedalaşıyorum. Üç gün sonra görüşmek üzere sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.